Bu dünyadaki en zor şey ne diye sorsalar beklemek derim. Beklemek. Hissetmesini beklemek. Görmesini beklemek. Bir gün gözlerinin ta içine bakmasını beklemek. Ama en zor da ne biliyor musun? İmkansız hayallerin peşine düşmek. Olmayacağını bile bile kendine ümit edecek aralıklar bulmak. Bir gün bakar mı bana? Bir gün anlar mı içimdekilere diye diye yaşamak. Ama her defasında duvara toslayıp yeniden ümit etmeye başlamak. Aşk bu mu, değil mi? Bilmiyorum. Ama benim şuramda senden başka hiçbir şey yok. Ben yapmamam gereken bir şey yaptım. Seni sevdim.
Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan. Sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden. Şu üç günlük sevdalara inat, serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan, öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim, masum, beyaz bir kağıtta seviyorum. Dokunulmasa da, görülmese de kalpte yer verilir bazısına. Nedensiz. Sen, aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki, gözlerinin kahvesinden koy ömrüme. Kırk yılın hatırına sen kalayım.
Sevmek. Sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi beklesem, sen gelsen. Olmaz ya hani geliversen. Hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen, sussan, sussam, sussak, susuşların anlattıklarını dinlesek.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Yüreğime basa basa içimden yar gidiyor. Ağlama iki gözüm biraz daha dur. Ay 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 yanıyor ömrüm.